Selim, canım sıkılıyor.
Ha.
Senin de canın sıkılıyor mu? Ne yapalım?
Oynamıyorum ben.
Oyun oynayalım.
Benim aklıma kötü geldi.
Senin aklına fikir mi geldi? Ne fikri geldi? Gidiyor Selim, aklına fikir gelmiş arkadaşlar. Selim'in aklına ne fikir geldi acaba? Bekleyelim bakalım. Selim gel bakalım. Aa, akülü arabayla geliyor Selim. Gir bakalım içeri. Arabanın içine de bir şeyler doldurmuş. Onlar ne ya? Tuvalet kağıtları <laughs> doldurmuş. Selim, onlarla ne yapacağız?
Doda,
Arabayı içeri sokar mısın?
Oyo.
Kapıdan içeri girebiliyor musun Selim? Tamam, içine bin. Arabayı park et şimdi. Hadi bin. Selim, Selim tuvalet kağıtlarını arabaya doldurmuş. Ne yapacak ki acaba onları? Hadi gel arabanı park et bakalım. Selim'in aklındaki fikir neymiş bir öğrenelim bakalım. Arabanı oraya park etme Selim. Şu kenara park et lütfen. Orası yasak bölge. Bak, arabanın yeri orası. Orası mı? <laughs> Kapının ağzına park edilmez ki ama. Evet, Selim arabasını park etti arkadaşlar. Şimdi o tuvalet kağıtlarıyla ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum.
Hadi ma ayın gelin.
Azıcık daha alıp geleceksin. Git al gel bakalım ne alacaksın. Ne alıyor bu çocuk daha ya?
Do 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 do.
Aa, tuvalet kağıtlarını hep buraya taşıdı Selim. Onlarla oyun oluyor mu?
Hayır.
Ne oynayacağız biz bunlarla Selim?
Bu anamı oya gördü, o da boya gördü. Bu babam boya baba.
Toplarla vuracağız onları. Hadi yapalım bakalım.
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
Bitti mi? Şimdi ne yapıyoruz?
Bak
Toplarımız nerede?
Oda.
Bir tanesi nerede?
Em, oda.
Yardım edeyim ben size. Buradaymış.
Anne.
Semih gel.
Ben o yapmam.
Selim tuvalet kağıtlarını alır mısın oradan bak. Poşetleri alır mısın? Al Semih. Ver bana onları. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ah.
Ayak mı atalım, el mi atalım?
Ay ademim.
Dur Semih atsın bakayım.
İki, iki.
Semih at bakalım. Dur bakalım Semih devirecek mi?
Ah, babam.
Semih at topu at. Ne yapıyorsun? Atamadı.
Kaya
Gel. Selim istersen... Aa, Selim de deviremedi.
Akagim oyamam.
Az kalsın oluyordu. Bir daha dene istersen Selim. Oo, kaza yaptılar. Gene olmadı. <laughs> Selim ayağınla at. Uzağa gel biraz. Uzaktan at. At bakalım. Aa, bir tane devirdim. Bravo. Bir tane daha at bakayım. Semih gel sen de at gel. Bak abi ne yapıyor bak. Aa. Hep hep boş atıyorsun. Selim hep boş atıyorsun. Selim topu vurdu ve boşa gitti. Şimdi Semih deniyor. Semih at ve gol yap hadi. Semih gol.
Yeah. Go, go.
Uh-oh. <laughs> Ben de atabilir miyim?
Ay,
Ben de atabilir miyim arkadaşlar? Ama ben elimle atacağım ve hepsini devireceğim. Kesin ben devireceğim Selim. Hadi yap bakalım. <laughs> Ben yapacağım. Ben yapacağım. Atıyorum. Semih çekil oradan. Semih. Semih çekil oradan, ben atayım hadi. Dikkat et abisi. Bir. Semih. Semih bak. Bir. İki. Üç. Aa, ben de atamadım. Hadi yap bakalım. Dene bakalım bir daha. Bitti. Selim iki tane daha devirdin. Semih buraya gel. Semih gel. Abi atacak gel. Arkadaşlar bu oyun çok zormuş ya. Devrilmiyor bu tuvalet kağıtları. Semih topunu al Semih. Semih topun nerede oğlum?
Selim, kardeşine top verir misin? Elindekini ona ver. Sen masanın altındakini al hadi. Masanın altında mor top var, al onu. Evet, aferin oğluma benim. Hadi Semih. Hadi onları vur. Vur onları. Vur oğlum. Semih ne yapıyor acaba? Aa, olmadı. Selim sen ne yapıyorsun? Masanın altına sığamadın mı? Sandalyeye gir Yiğit, hadi çık oradan. Semih. Ama hiç vuramıyoruz <laughs> arkadaşlar ya. Selim yaptı sonunda. Topla vurmadı, ayağıyla vurdu. Semih yeni bir oyun buldu. Şimdi hepsini üst üste dizelim, tamam mı? Bakalım ne kadar yüksek olacak.
Benim.
Seninki mi yüksek olacak? Ama hiç devirmeden yapacaksın. Bravo.
Benim.
Selim iki, dört, altı tane koydu. Semih de altı tane koydu. Başa baş gidiyorlar şu an. Selim seninki devrilecek sanki. Eğri duruyor oğlum. Semih'inki devrildi. <laughs>
Benim, benim en kocaman kocaman.
Aa, devrildi.
Ya!
Şimdi daha yüksek yap oğlum. Senin boyun kadar olsun, tamam mı? Bakalım Semih'inki boyunu geçecek mi? Evet. Selim bak orada bir tane tuvalet kağıdı çok eğri duruyor. Onu oradan alalım. O bozuyor biliyor musunuz? Bak. Şuradaki bozulmuş, yamuk duruyor. Gördün mü? Bunun yüzünden olmuyor. Bu ezilmiş çünkü. Hadi baştan yapın.
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
Hadi bay bay yapın arkadaşlarınıza.
Gaga.
Tamam, arkadaşına bay bay yap Semih.
Bye.
Semih bana bak. Bay bay yap arkadaşına.
Bye bye.
Bay bay.